Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ilk Python programımızı yazacağız. Öncelikle şöyle TryHackMe'nin içerisinde Buffer Overflow Prep adındaki bir oda var arkadaşlar. Bu odanın içerisinde fuzzing py dosyası var. Biz bu dosyayla, bu programla hedef programı çökerteceğiz. Şimdi biz önceki dersimizde şöyle bir şey görmüştük. Tekrar edelim biz onu ilk önce. Burada OSCP exe çalışıyor Immunity Debugger içerisinde. Biz buradan gelip terminal ekranı üzerinden Telnet'le bağlantı gerçekleştirmiştik. IP adresimiz 192.168.1.20. 1337. Porta bir bağlantı göndermiştim. Gördüğünüz gibi böyle bir yer karşılamıştı bizi. Burada help dediğimiz zaman yardım parametrelerini görüyorduk. Overflow 1'in yanına belli değerler gönderip programı çökertebiliyorduk. Şimdi bunları manuel olarak yapabildiğimiz gibi bunları bir program sayesinde otomatik olarak da yapabiliriz. Burada gördüğünüz fuzzing py denilen dosya, bu kod parçacığı bunu otomatik olarak gerçekleştiriyor. Şimdi biz bu bölümümüzde, bu dersimizde bu programı nasıl yazabileceğimizi göreceğiz. Bu programın aynısını kullanacağım arkadaşlar. Bu programı sizinle paylaşacağım zaten. Fakat nasıl gerçekleştiğini, bağlantının nasıl kurulduğunu ve hedefe bu bilgilerin nasıl gönderildiğini sizlere anlatacağım. Şimdi Kali Linux'umuzu açalım. Sonrasında bir terminal ekranı daha açtım. Burada ls dedim. Burada buffer overflow adında bir klasör oluşturdum. Şimdi bu klasörün içerisine gidiyorum. Buffer overflow diyelim. Clear ls OSCP adında bir klasörüm daha var. Oraya da geçtim. Clear dedim. Şöyle clear diyelim. Ls dedim. Evet, burası boş. Şimdi burada fuzzing py adında bir dosya oluşturacağım. İlk olarak touch fuzzing.py diyorum arkadaşlar. Uzantısı py. Enter'ladım. Ls dediğim zaman gördüğünüz gibi dosyam oluştu. Clear diyelim. Nano editörünü kullanacağım arkadaşlar. Sizler de istediğiniz editörü kullanabilirsiniz. Fakat herkeste bulunduğu için ve kullanımı biraz daha basit olduğu için Nano editörüyle biz bu fuzzing py dosyasını düzenleyeceğiz. Şimdi ilk olarak bunun bir Python dosyası olduğunu Linux'a söylememiz lazım. Bunun için de şu şekilde ds sonrasında ünlem user bin env yazıyoruz arkadaşlar ve Python 3 ile kodlayacağımız için Python 3'ü yazdım. Sonrasında kullanacağımız kütüphaneleri eklememiz lazım. Şimdi bu satırı daha iyi açıklayayım sizlere. Bu satırı program okuyacağı zaman, Linux okuyacağı zaman direkt nokta slash ile çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Python dosyası dememize gerek yok. Çünkü programı, dosyayı çalıştırdığı zaman Python olduğunu otomatik olarak anlıyor.
Şimdi belli kütüphaneleri eklememiz lazım. Import diyelim. Import ile kütüphaneleri ekleyeceğiz. System, time ve socket kütüphanelerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi socket programlamayı bilmiyor olabilirsiniz. Daha önce Python kodlamamış da olabilirsiniz. Fakat bu önemli değil. Çünkü oldukça basit derecede kodlama yapacağız. Sadece biraz soket bilmeniz önemli. Eğer bilmiyorsanız sizin için kaynak paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu site baya güzel. Burada soket programlamanın temelleri anlatılmış. Buradaki programlamanın temelleri emin olun oldukça işimize yarayacak, işimizi görecektir arkadaşlar. Zaten ben size anlatıyor olacağım. Şimdi devam edelim. Kütüphanelerimizi ekledik. Sonrasında bir IP adresi belirlememiz lazım. Fakat IP adresi string değer alacak. Buraya IP adresi ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra bir de port bilgisi gerekli bizim için. Port bir integer değer olacak. O yüzden iki tırnak arasında yazmayacağız. Sonrasında bir timeout değişkeni ayarlayacağız. Yani program hangi süreden sonra crash olsun, yani program dursun. Bunu önceden belirleyebiliriz. Buraya 5 saniye dedim arkadaşlar. Sonra biz gördüğünüz gibi şurada overflow 1 yazıp yanına bir boşluk bırakıp değer ekliyorduk arkadaşlar. Şimdi biz bu overflow 1 boşluk kısmına prefix diyoruz. Yani biz bunu göndereceğiz. Yanına bir değer ekleyeceğiz. Yanına ekleyeceğimiz değerin boyutu değişkenlik gösterirken overflow 1 kısmı ve boşluk kısmı sabit kalacak. O yüzden biz prefix adında bir ön ad diyeceğiz. Prefix'in Türkçesi ön ad. Bunu ekleyeceğiz. Bu da nedir? Overflow 1 boşluktur arkadaşlar. Sonrasında bir string değer belirliyorum. Bu string değer nedir? Prefix artı şöyle A karakterlerinin yüzde çarpılmış halidir. Yani nedir? Overflow 1'in yanına 100 tane A eklenmiş haline bir string diyeceğiz. Bu string değeri hedefe göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi programın ilerleyen safhalarında daha iyi anlayacağız. Şimdi while true diyelim arkadaşlar. Yani bu durum doğru olduğu sürece bunu gerçekleştir diyeceğiz. Try diyelim. Bir tab boşluk bırakmıştım. Şimdi iki tab yapıyorum. Sonrasında şunu yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bir soket açmam gerekiyor. With socket, pardon, socket nokta socket diyelim. İki parantez arasında socket nokta af alt tire inet diyelim arkadaşlar. Şimdi bunlar istiyorsanız siteden bakalım. Bu af.inet vesaire neymiş, onları bir görelim. AF inet dediğimiz TCP ve UDP için IPv4 protokolleri demek. Sonra sockstream var işte kullanacağımız TCP bağlantı tipi vesaire vesaire. Bunları buradan iyice öğrenebilirsiniz. Fakat biz zaten programı yazarken kullanacağız arkadaşlar. Hangilerini kullanacağımızı söyleyeceğim.
Bu AF_INET dediğimiz neydi? Tekrar bakalım. AF_INET dediğimiz TCP ve UDP için IPv4 protokolleri. Peki sock stream nedir? TCP bağlantı tipi. Yani burada IPv4 olduğunu, burada ise TCP bağlantısı olacağını söyleyeceğiz. Gelelim, devam edelim. Socket.af.inet dedik. Tekrar socket küçük harflerle socket.sock_stream diyoruz arkadaşlar. Sonrasında şurayı s, s deyip kapattım. Şimdi burada ne demiş oldum? IPv4 TCP adında IPv4 olarak TCP protokolünü kullanan bir soket açtım ve bu soketimin ismine de S dedim. Peki bu soket ne arkadaşlar? Bundan bahsedeyim. Soket şuradaki telnet bağlantısı gibi düşünün. Hedefle bağlantı kurduğum bir protokol gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Soket kütüphanesiyle biz hedefe bağlantı açmaya çalışacağız. Tabi devam edelim. Bu sefer 3 tab boşluk bıraktım. S.setTimeout dedim. Bir timeout belirledim. Bu timeout neydi? Yukarıda belirlediğimiz timeout değeriydi. Sonrasında bir bağlantı gerçekleştirmem lazım. Bunun için de s.connect diyorum arkadaşlar. Hedefe bağlantı gerçekleştireceğim. Fakat iki tane parantez arasında alıyorum bunu. Burada hedefle hangi bilgilerle bağlantı gerçekleştireceğim? Biri IP, diğeri de port değişkenleriyle hedefle bağlantı gerçekleştireceğim. Yani şuradaki IP ve port değişkenleriyle hedefe bağlantı gerçekleştireceğiz. S.connect dedik. S.receive diyelim arkadaşlar. Buraya 1024 gireceğim. Peki bu nedir arkadaşlar? Şimdi hedefle bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra gördüğünüz gibi burada bir banner karşılıyor bizi. Bu banner'ı 1024 bytes olarak al diyoruz. Bu gerekli değil aslında fakat diyebiliriz, demeyebiliriz. Yani şuradaki değeri bize gönder. Buradaki değeri al diyoruz aslında. Böyle basit bir işlem, çok gerekli bir işlem değil ama en azından soket programlama öğreniyorsak yine değinmiş olalım. Sonra print diyelim arkadaşlar. O sitedeki aynı yazıyı alacağım. Şöyle iki tane tırnak işareti arasında fuzzing with diyorum. İki tane süslü parantez arasına aldım. Sonrasında bytes diyorum. Nokta format. Şimdi burada len string eksi len prefix diyeceğiz. Şimdi burada şöyle bir şey dedik arkadaşlar. Fuzzing with bilmem bir şey byte. Bu ne demek? Bu byte kadar gönderildi gibi düşünebilirsiniz. Yani bu kadar byte gönderildi. Peki burada len string'den len prefix'i neden çıkardık? Şimdi burada bizim için önemli olan kısım gönderilen A karakterlerinin sayısı. O yüzden burada en basit matematiksel işlem olarak A çarpı 100'ü yalnız bırakmamız lazım. Onun için de prefix'i karşıya attık. String'den prefix değerini çıkardık. Yani overflow bir boşluk karakterini çıkaracağız. Çünkü bunları da gönderiyoruz karşı tarafa. Bize sadece A değeri kalsın istiyoruz. String uzunluğundan prefix'i çıkardığımız zaman bize A değişkenlerinin, A karakterlerinin boyutunu verecek. Şimdi devam edelim. Bunu gönderdikten sonra bize yeniden bir bilgi geliyor. O da nedir? Örnek olarak şurada göstereyim sizlere. Şimdi overflow 1 dedim. Ve yanına belli karakterler gönderdim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi yine şuradaki gibi bir banner karşıladı beni. Ne yazdı burada? Overflow 1 complete dedi. Biz bu banner'ı yine alabiliriz arkadaşlar. S.receive diyelim. Şöyle küçük harflerle diyelim. S.receive diyelim. Yine 1024 byte uzunluğundaki bir veriyi alabiliriz. Tabi bu veri hiçbir işimize yaramayacak. Ne yazdıracağız, ne kullanacağız. Sadece orada duracak. Sonra şöyle except yapısını kullanacağız arkadaşlar. Şimdi burada while true iken şurayı deneyecek. Eğer burayı deneyemezse bu except yapısının içerisine girecek. Bu except yapısının içerisinde ne yazdıracağız? Şunu yazdıracağız arkadaşlar. Print diyelim. Yine bir string ifade yazdıracağız. Bu string ifademizde fuzzing crashed, pardon, crashed at belli bir değer. Yani ne demek? Program bu değerde çöktü gibi düşünebiliriz. Yine bu değer ne olacak arkadaşlar? Nokta format diyelim. Yine len string eksi len prefix olacak. Yine yukarıda anlattığımız gibi aynı şekilde gerçekleşecek. Buraya geldikten sonra zaten programdan çıkmamız gerekiyor. Çünkü beklenen işlem gerçekleşti, hedef çöktü. Bunun için de programdan çıkmamız için sysexit 0 diyoruz ve programı burada sonlandırıyoruz. Peki şimdi burada prefix değerimiz, prefixin yanında bir karakter dizimiz var. A karakter dizisi 100. Peki 100 tane gönderdik. Çökmedi. Bunu 200 yapmamız, 300, 400, 500, 600 sürekli arttırmamız lazım. Şimdi burada arttırma işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl gerçekleştireceğiz? String eşittir. String artı a çarpı 100 diyeceğiz. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? Overflow 1 boşluğun yanında 100 tane A karakteri vardı. Burada gönderdik. Sonra geldi. Program çökmedi. Bu overflow 1 100 tane A karakterinin yanına bir 100 karakter daha eklemiş olduk. Böyle böyle sürekli A karakterlerinin sayısını arttıracağız. Ta ki program çökene kadar. Sonra burada bir DDoS etkisi yaratmasın diye, bir DOS etkisi yaratmasın diye, yani hedefi çökertmesin diye, aramızdaki bağlantıyı koparmasın diye belli bir bekleme süresi eklememiz lazım arkadaşlar. Bunun için de time kütüphanesini kullanacağız. Time.sleep diyelim ve buraya 1 saniye değer verelim. Yani buraya geldiğinde 1 saniye beklesin diyelim.
Programımız tamamlandı. Şu an bir fuzzing Python programı yazmış olduk. Bunu şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl deneyeceğiz? Buradaki IP adresini değiştireceğiz. Buradaki IP adresimiz neydi? Hedefin IP adresi 192.168.1.20. Peki portumuz neydi? 1337. Porttu. CTRL O dedim. CTRL O dedikten sonra Enter'a bastım ve CTRL X diyorum. Kaydettim ve çıktım. Şimdi arkadaşlar clear diyelim. Ls-l dediğim zaman burada fuzzing py'nin okunabilir, yazılabilir fakat çalıştırılamaz olduğunu görüyoruz. Bunun çalıştırılabilir yetkisini vermemiz lazım. Bunu da chmod ile vereceğiz. Chmod artı x fuzzing.py diyelim. Bu bizim executable, yani çalıştırılabilir hale getirmemizi sağlayacak. Enter'ladık. Şimdi tekrar ls-l diyelim. Gördüğünüz gibi buraya x değeri eklendi. Bu x burada yoktu. Neden? Artık çünkü çalıştırabilir yetki verdik. Clear diyelim ve programımızı çalıştıralım. İlk önce fuzzing py dedim. Hedef sisteme geldim. Şu an running durumda çalışıyor. Ve gelip burada enter'ladım. Galiba bir hata yaptık arkadaşlar. Bir eksiğimiz var mı? Ona bakalım. Evet, burada bir şey unuttuk arkadaşlar. En önemli kısmı unuttuk. Şimdi şuradan tekrar bir terminal ekranı açalım. Burada telnet'le ya da netcat'le. İlk önce netcat'le deneyeceğim. Netcat'le arkadaşlar hedefle telnet gibi bağlantı kurabildiğimiz bir program. 192.168.1.20 diyorum. 1337. Port diyorum ve enter'lıyorum. Şimdi burada help dediğim zaman gördüğünüz gibi belli fonksiyonlar geldi. Burada overflow 1 diyorum ve bir gönderme işlemi gerçekleştiriyorum. Biz kodumuzun içerisinde bu göndermeyi eklemeyi unuttuk. Şurada şu satırdan sonra arkadaşlar bu overflow 1 boşluk 100 tane A karakterini hedefe göndermemiz lazım. Bunun için de s.send komutunu kullanacağız. S.send diyelim. Peki ne göndereceğiz arkadaşlar? Belli byte uzunluğu göndereceğiz. Bytes deyip iki tane parantez içerisine alıyoruz. Sonrasında göndereceğimiz değer string ve bunu encoding yaparak göndereceğiz. Ve bu encoding türümüzde Latin 1 olacak arkadaşlar. Latin-1 diyelim ve encoding işlemimizi bu Latin 1'e göre gerçekleştireceğiz ve hedefe göndereceğiz. Şimdi genel olarak programımızı tekrar anlatayım. Aslında şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz. İlk önce bir soket açıyoruz. Netcat gibi, Telnet gibi. Sonra bir IP adresi, bir port adresi, hedefe belli bir prefix'i, sonra belli bir değeri gönderiyoruz ve bu gönderdiğimiz karakter uzunluğunu her defasında arttırıyoruz. Sonrasında program çökene kadar bunu devam ettiriyoruz. Program çöktükten sonra hangi karakter uzunluğunda, hangi değer uzunluğunda programın çöktüğünü tespit etmeye çalışacağız.
Programımızın temel amacı bu. Ctrl O dedim, Enter dedim, Ctrl X dedim ve tekrar bu programı çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 byte, 200, 300, 400, 500 diye artarak gidiyor ta ki program çökene kadar. Bakalım kaç byte'da programımız çökecek. Evet, programın 2000 byte'da çöktüğünü söyledi arkadaşlar. Hedefe gidip bakalım. Gördüğünüz gibi pause konumuna gelmiş durumda. Şimdi bu 2000 byte'da çöktü fakat net olarak 2000 değil. Yani ya tahmini olarak 1900 ile 2000 bytes arasındaki bir değerde çöktü. Bize bu net değer lazım arkadaşlar. Bu net değeri bulduktan sonra net değeri A karakterleriyle dolduracağız. EIP değerine de jump değerimizi ekleyeceğiz ve hedef üzerinde shellcode çalıştıracağız. Tabii bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Şimdilik sadece bir programı nasıl Python kodlarıyla çökertebiliriz, bunu gördük. Bu programın kodlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.